İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizde 6. bölümle beraberiz. Hemen kanıtları incele diyerek bu vakamıza giriş yapıyoruz. Bakalım bu vakada ne gibi bir arkadaş bekleyecek bizi. Tabii ki rekabetçi oyunları için bu Overwatch'lar. Evet, başladık. Suspect arkadaşımızla başlıyoruz. 1-0 mağlup durumdalar. Şurada bu nedir? Heh. Şöyle açıklama yapayım arkadaşlar. Sürekli sorular geliyor. Birincisi rekabetçi Counter Strike Global Offensive rekabetçi maçlarında yapılıyor bu izlemeler. Oradaki <clears throat> reportlardan kaynaklı. İkincisi reportlanan ve bizim izlediğimiz vakaların, oyuncuların, şüphelilerin banlanıp banlanmadığını ya da doğru karar verip vermediğimizi göremiyoruz. Öyle bir sistem yok. Güzel, normal bir öldürüştü. Bir sıkıntı göremedim. Onun dışında maçı izleyip de biri bir arkadaşı söyleyemez oyunculara. Yani şu anda bu maçı, şu anda derken bu maç oynanırken bu suspect arkadaşımızın, şüpheli arkadaşımızın bir arkadaşı izleyip adama karşı takımın yerlerini söyleyemez. Çünkü Steam'de oyun izlemeleri, maçı izlemeler yaklaşık bir round geriden geliyor. Hatta bazen iki rounda çıkabiliyor bu, süreye bağlı. 1-2 round geriden geliyor yani, o yüzden söylemesi bir işe yaramaz. Karşı takımda bir arkadaşının olması da imkansıza yakın bir oranda zor arkadaşlar. Çünkü rekabetçi maçı dediğim gibi. Çok saçma öldü. <clears throat> Rekabetçi maçında hani yüzlerce binlerce insan aynı anda giriyor. Hani şey yapamıyorsunuz, oyuna katıl gibi bir durum yok. Sadece kendi takımınızdaki oyuncuları seçebilirsiniz. Arkadaşlarınıza girebilirsiniz. Karşı takıma arkadaşınızı denk getirmek bayağı bir zor. Yani ben bayağı oynadım. Şu ana kadar bir kere denk geldi. O da biraz önce. Hani onu da denk getirmeye uğraşmadık. Tam Steam'den konuşuyorduk bir takipçimizle. Maça girdim, bir baktım onların takım. <clears throat> O şekilde denk geldik. Şu ana kadar arkadaşta bir sıkıntı görünmüyor açıkçası. <clears throat> Evet. Normal. Aim gibi bir şüphe de yoktu. Öyle bir şey fark etmedim yani. Gayet berbat nişan aldı arkadaş. Zaten şu anda sonuncuya yakın. Niye reportlamışlar peki bu arkadaşı? Garip olan o. Reportlandığına göre bir sıkıntı olmalı.
Ya sonraki roundlarda bir coştu ya oyun bozanlıktan reportlanmış olabilir. Hani griefing, yani AFK kalmıştır, oyunu bırakmıştır, yenileceğiz falan diye. Eğim biraz sabit mi kaldı üzerinde? Bana mı öyle geldi ama herhalde yoktu. Tam göremedim ama.
Laying down smoke.
Hepsi A'ya geldi. Bir tane B var.
Burn!
Evet. Adam short'tan oyalamak için geldi. Millet B'ye girerken girdiler de. Tabii şu anda <laughs> şunu soran arkadaş da vardı gerçekten. Normal maçta da bu şekilde hani sarı sarı ya da mavi mavi adamlar görünüyor mu falan diye. Tabii ki görünmüyor arkadaşlar. Bu benim şu an yetkim Overwatcher olarak. Yine bir aim'de bir sıkıntım vardı. Valla aim biraz garip gelmedi desem yalan olur ama pek de bir sıkıntılı gibi değil. Sonuçta bu adamın usta bir oyuncu olabilme ihtimalini unutmamak gerekiyor.
Go, go, go!
Wall konusunda şu ana kadar yokmuş gibi geldi. Wall hack konusunda duvardan görüş, yani da görüş desteği diyelim biz buna.
I'm throwing a flashbang. Flashbang. Throwing a flashbang.
Skor 6-6, 3-3 yani 6 round geçmiş. Bu 7. round ama ilk roundu görmemiştik zaten. 2 round var sanırım. Çok sabit kalıyor eğimi ama normal bir şey bu. Hani sıkıntılı bir şey diyemem çünkü basık tutmuyor adam. Basık tutarak ateş ederseniz silah teper. Recoil adı verilen bir tepmesi vardır. Adam bas çek bas çek yaparak, yani yavaş yavaş ateş ederek o geri tepmeyi engelliyor. Pek de sıkıntı yok gibi. O yüzden sabit kalma ihtimali çok yüksek. Adamlar short'tan <laughs> girdi. Bu sefer B'de ya. Mid var. Oo, güzel vurdu. Vallahi açıkçası bana gayet masum geldi diyebiliriz.
Flashbang.
Hani aim konusunda şüphe diyemeyeceğim kadar küçük bir hani hissiyatım oldu diyelim. Normal.
Garip olan bu amcayı niye şikayet etmişler? Aa, birinci olmuş çünkü. <laughs> Valla bizim izlediğimiz roundlarda bir sıkıntı yok şu ana kadar. Hani daha sonrasında olabilir. Ama şu ana kadar bir sıkıntı ben göremedim açıkçası. Çok güzel vurdu. Hiçbir sıkıntı yok bence. Evet arkadaşlar, bu bölüm bana kalırsa arkadaşımız temizdi. Hedef desteği, wallhack tarzı bir şey ben göremedim. Yani gayet temiz oynadı. Pardon, hedef desteği aim hack tarzı bir şey göremedim. Görüş desteği için wallhack tarzı bir şey yani. Yine orada da şüphelendiğim bir şey yok en azından. Diğer dış destek bunny hop, speed hack tarzı bir şey yine göremedim. Oyun bozanlığa dair bir şey de göremedim. Yani bir AFK kalmak, bir işte arkadaşlarına zarar vermek, hasar vermek falan, o tarz bir şey de göremedim. Ve ilk defa, ilk defa, ilk defa temiz bir adama denk geldik arkadaşlar. Kararı bildir diyorum, hepsine yetersiz kanıt deyip. Overwatch müfettişi olarak ya. Ne güzel bir isim vermişler. <laughs> Evet, ilk defa temiz bir adama denk geldik. Ve temiz olduğunu düşündüğüm, gördüğüm için de bana kalırsa yetersiz kanıt dedim ve geçtim. Şu an 7 dakikayı geçtik, 8 dakikaya geldik. Biraz daha zamanımız var. Bir vaka daha inceleyebiliriz bana kalırsa. Hemen inmesi bitiyor zaten ve yeni vakaya geçiyoruz. İlk, dediğim gibi ilk vakamızda arkadaşın temiz olduğuna karar kıldık. İkinci vakamıza bakıyoruz. Bakalım bu. Bu da temiz olsa keşke ya. Valla sonra bir sürü laf yiyorum. <laughs> Hile hile dedim diye.
Decoy.
Şöyle bir milleti görebilecek şekilde açalım.
I'm throwing smoke.
Suspect. <laughs> Şey yazanlar olmuş.
Grenade out.
İki eli havadayken, iki elin havadayken nasıl oynuyorsun abi falan diye.
Smoke. Smoke. Flashbang.
<laughs> Çok eğlenceli yorumlar da vardı gerçekten.
Grenade out. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Throwing smoke.
Oo, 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 oo. Yani bu aim hack arkadaşlar. Şöyle
Grenade.
nasıl diyeyim, trigger bot diye bir şey var arkadaşlar. Burada wallhack'i görüyorsunuz zaten de izleyelim daha wallhack için. Trigger bot diye bir şey var. Hani bazı arkadaşlar sürekli laf ediyor, o hack mi şöyle mi böyle mi falan diye de.
Oha, bomba havada kaldı. İlk önce o arkadaşlar bir hack kullansın. Nasıl bir şey olduğunu görsünler. Ya da hackerlarla yanlarındayken oynasınlar.
Laying down smoke.
O zaman tartışabiliriz. Trigger bot diye bir şey var. Mesela şu an ateş ediyorsunuz değil mi? Duruyorsunuz değil mi? Hedef alıyorsunuz. Bu karşımızdaki elemanın olmadığını düşünelim. Herhangi bir tuşa atıyorsun ya da otomatik olabiliyor. Mesela mouse'un orta tuşu. Hedef aldığın yerden biri geçtiği anda ateş ediyor. AWP ya da işte Desert Eagle tarzı silahlardan, tek vuruşta öldürebilen silahlarda daha herif gelmeden çat diye ateş edebiliyor. Herifin koşu yoluna ateş ediyor yani. Öyle bir sistem var. Trigger bot adı verilen. Aynen şu an yaptığı gibi mesela adamın. Bu da trigger bot gerçekten. Hem wallhack hem trigger bot, yani aim hack olduğunu gösteriyor ama wallhack olmayabilir. Adam mesela, ya wallhack olduğundan şüpheleniyorum çünkü demin çok saçma bir yere baktı ama mesela adam, evet, wallhack var, yani bariz var. Herif direkt yukarıya bakarak çıktı da yine de şey yapalım. İzlemeye devam. Evet, bunny hop da yapıyor. Sağ olsun arkadaş. Son geçen bölümde, yok geçen bölüm değil. Ondan önceki bölümde sanırım Bunny Hop da yapıyormuş arkadaş. Bu duvarı tarayan, aha yıktık ortalığı. Duvarı tarayan bir arkadaşımız vardı yine bu map'te. Bunny Hop da yapıyormuş ama ben göremedim. Kaçırmışım.
Smoke.
Bunny Hop'u işaretlemedik ama zaten banlanacak. Hani eğer hackliyse, ki hackliydi, hepimiz gördük. Banlanacak, o yüzden bunny var yok dememiz çok da bir şey ifade etmiyor. Bu herif bir kere bunny hop yaptı. Bakalım başka bir durum olacak mı? Şu an skora bakalım.
Flashbang.
Bu da klasik taktiktir arkadaşlar. Adamın orada olduğunu biliyorsunuz ya. Hani bunu hack kullanan arkadaşlarım çok yapıyordu. Adamın olduğunu biliyorsunuz bir yerde. Ama direkt ona, mesela smoke'un içindeyken de aynı şekilde. Direkt ona ateş edemeyeceğiniz için göstermemek açısından başka bir yerden başlayıp oraya doğru tararsınız. Herifi de vurursunuz. Ama bak rastgele taradım ben durumu olur. Çok eğlenceli bir şey tarzı, hack tarzı. Daha doğrusu hack anlatamama, anlaşılmama tarzı. Evet, adamı görerek direkt çıkıyor zaten.
Grenade out.
Burada orada olduğunu biliyor. Görmesi hack'e gerek yok zaten, adam ateş etti.
Defusing.
Şu an aim hack konusunda eminim. Wallhack konusunda da emin gibiyim ama <clears throat> biraz daha kanıt görmek istiyorum açıkçası. Yine bunny hop yaptı. Evet, yine bunny hop. Bunny hop script olarak kullandığından da eminim. Gerçi genelde bu hack paketleri, hackler paket halinde. Yani içinde bunny hop'u da var, trigger bot da var, aim hack olarak wall hack de var.
Laying down smoke.
Evet, bu sefer dışarı outside'a çıktı.
Throwing a grenade. Grenade out.
Outside'dan geliyorlar. Burada mesela ateş etmemesinin sebebi de o trigger bot. Yine bir prefire yaptı. Trigger bot bazen ateş etmiyor arkadaşlar.
Grenade. Throwing a grenade.
Nasıl diyeyim? Siz basık tutuyorsunuz tuşa. Yine prefire tabii ki trigger'la. Bu aimbot da değil. Direkt trigger bot arkadaşlar. Basık tutuyorsunuz trigger bot tuşuna.
Throwing fire.
Ama o önüne bir şey geliyor, bir şey oluyor, ateş etmiyor birçok zaman. Yani bazen, çok nadir de olsa birçok zaman değil. Siz de o ateş edecek diye şey yaptığınız için adam geçiyor önünüzden, vurabileceğiniz yerde normalde normal zamanda vurabilecek olsanız da trigger bot yüzünden vuramıyorsunuz. Aha, herif duvardan da ateş etti. O deminki muhabbet de kutuların arkasındaki adamı vuramamasının sebebi de oydu.
Throwing flashbang.
Trigger bot bir takıldı. O da vuramadı.
Laying down smoke.
Yine bir prefire.
I'm throwing smoke. Throwing a flashbang. Throwing fire. Grenade out. Grenade out. Grenade. Throwing smoke.
Bakıyoruz.
Smoke.
Şu an arkadaş birinci.
Flashbang.
Smoke tarıyor.
Molotov.
Oy, affedersiniz.
Deploying flashbang.
<laughs> İndiğini gördü. <laughs> Nereye gideceğini şaşırdı herif. Ramp'e geçti. Ramp'ten gidecek. 2'ye 1 kaldı. Sağa hiç bakmıyor mesela. Sağda pustular mı pusmadılar mı bakmıyor. Direkt oraya vurdu ama öldü.
Deploying decoy.
Trigger bot da her zaman kullanılmıyor tabii ki. Öyle o tuşa basıp tutarak gezemiyorsunuz. Öyle yapacak olsanız otomatik diye bir seçeneği var.
I'm throwing a flashbang. Incendiary out.
Adamı gördüğü anda ateş eder. Sizin o tuşa basmanıza gerek bile yoktur ama o çok sahte oluyor.
Grenade out. Smoke.
Oh, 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 oh.
Throwing a grenade. I'm throwing a grenade. Flashbang. Flashbang. Grenade out. Flashbang.
Yine orada bekliyor.
Flashbang.
İki kişi geliyor ne de olsa.
Laying down smoke. Molotov. Throwing smoke.
<laughs> Vazgeçti. Şöyle gösterelim. Heh, geldiğini fark etti.
Deploying flashbang.
Bakıyor. Öldürdü.
Throwing flashbang. I'm throwing smoke.
Oo. Evet, güzel bir round daha. Heh, AWP ya işte. En güzel AWP ile anlaşılıyor çünkü genelde AWP kullanılıyor tek vuruşta öldürülebildiği için.
Smoke. Grenade out.
Oo, hadi be. Savaş olduğunu görünce bıraktı mı yoksa niye döndü onu anlamadım. Ha, şimdi şey yaptı mesela. Şöyle bir kapatalım eğimi. Yani bizim X-ray'imizi.
Agreed.
Yukarı çıktığını görünce garip bir durum ya. Herif takip etti göremediği halde ya. Herif resmen rakibi göremediği halde. Normal tabii o sarı şeyler yok. Göremediği halde takip etti ve vurdu sonra. Evet, bu da bitti. Sanırım bitti. Ama bitmese bir bölüm daha izlesek iyi olur. Bir round daha. Hah, güzel. Bitmemiş. Yine AWP.
Laying down smoke.
Evet. Ah, vuramadı. Skor kaç kaç? 8-4. He, normaldir artık vurmaması. Oo, güzel. Bunda pek bir şey yok. Bu normal bir vuruştu.
Deploying flashbang.
Sıkıntılı bir vuruş değildi kesinlikle.
Planting.
Hani vurulabilir yani.
Incendiary. Grenade.
Oo, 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 oo.
I'm defusing the bomb.
Görmeden. Güzel. Evet, aim konusunda herhalde bir aim ve wallhack. Bunny zaten yapıyor, orası ayrı. Şu an yapmadı mesela. Aim ve wall konusunda herhalde bir şüphemiz yoktur. Yani o eleştiren arkadaşların da bir şüphesi olduğunu düşünmüyorum bu
Throwing smoke.
şeyde. Çünkü prefire'larını hep beraber gördük zaten.
Throwing a grenade.
Keşke şuradan bir iki kere daha gelseler de aynı şekilde prefire yapsa diye umuyorum yani, böyle hani
I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang.
tüm herkesle hemfikir olmak benim de hoşuma gider tabii ki. Gördüler, buraya dönmesi normaldir.
Grenade.
Çat Free Fire. Adam sürekli kullanmıyor, onu fark ettim.
Flashbang.
Sadece riskli ya da artık hani maçı kaybedebilme, 2'ye 2 kalmışlar mesela.
Throwing flashbang.
Hani şey yapmasa, kullanmasa yenilebilme durumları var. Anca o zaman kullanıyor. Hani böyle 4'e 2 falan kaldıklarında bırakıyor biraz. Yine aynı şekilde. Evet, bunu da bitirdik. İlk defa iki vaka inceledik bir bölümde arkadaşlar. Çünkü ilk arkadaş hem kısa sürdü hem temiz olması hoşuma gitti diyelim. Hedef desteği büyük ölçüde şüpheli. Yani aim hack, trigger bot kullanıyor. Bana göre yine tabii ki bunları üstüne basa basa altını çize çize söylüyorum. Bence hedef desteği var. Görüş desteği var. Arada açıyor, arada kapatıyor ya da arada belli etmemeye çalışıyor. Hani başka yerlere bakıp. Çünkü öyle yapıyorsunuz arkadaşlar genelde. Hani kazanmayı garantilediğinizde kapatıyorsunuz. Riske girdiğinde açılabiliyor falan böyle. Diğer dış destekler Bunny Hop var. Otomatik zıplama. Oyun bozanlık göremedim açıkçası. Ve kararım hedef desteği, görüş desteği ve diğer dış destekler için büyük ölçüde şüpheli. Oyun bozanlık konusunda yetersiz kanıt. Evet, Counter Strike Global Offensive Hileci Avı serimizde 6. bölümünde böylece sonuna geldik. İlk defa bir, yani ilklerin bölümü oldu neredeyse. İlk defa bir temiz, bana göre tabii ki temiz bir arkadaşa rastladık. Ve ilk defa iki bölüm birden inceledik. Bunun sebebi de ilk bölümün çok kısa sürmesiydi. Hani size 8 dakikalık bir bölüm çıkartmak istemedim. 20 dakika oldu, iyidir. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.